Küçük balıklara gönder.
Bu şimdi geldi. Sana hizmet ettim diyor, para istiyor. Ne yaptın diyorum, ben seni korudum diyor. Ama ben istemedim ki.
Konuşma lan. Hoca sen bu işleri bilirsin. Ben bunu koruyacağım. Bu da bana ödeyecek.
Kimden koruyacaksın?
Büyük balıktan hoca. Büyük balık bunları ham diye yutar. Bilirsin sen onları.
Bilirim. Kardeşimiz haklı.
Etme Ramiz Bey.
Şimdilik ben vereceğim o parayı. iki yüz elli yeter mi?
Senin güzel hatırına abicim. Sağ olasın hocam. Aynı yolun yolcusuyuz. Sevdim ben bu racon işini.
Bir dakika. Şimdi sen o paranın iki katını bana geri vereceksin.
Neden?
Koruma için güzel kardeşim. Korumazsam eğer büyük balık gelip seni yutar.
Büyük, büyük balık kim ya?
Büyük balık o benim işte.